Arkadaşlar merhaba. Noktanın analitiği konusuna dair soru çözümleriyle beraberiz. Şimdi ilk olarak şöyle bir sorumuz var. X ve Y pozitif gerçek sayılarmış. Oraya dikkat. A noktası vermiş. A noktasının koordinatları x artı 3'e y eksi 1. Bu noktanın x eksenine uzaklığı 3 birim, y eksenine uzaklığı ise 6 birim olmak üzere x artı y toplamı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi verilen bir noktanın x eksenine uzaklığı derken neyi kastediyordu? Ordinatın mutlak değerini, yani mutlak değer içerisinde y eksi 1 eşitmiş kaça? 3'e. Biliyorsunuz bir noktanın x eksenine uzaklığı ordinatın mutlak değeriyle, y eksenine uzaklığı ise apsisin mutlak değeriyle hesaplanıyordu. Şimdi buradan biliyorsunuz mutlak değer ifadesi herhangi bir sayıya eşitse onun bir artılısına eşittir, bir de eksilisine eşittir. Çünkü hem artı 3'ün hem eksi 3'ün mutlak değeri 3'tü. Y'yi buradan 4 ya da eksi 2 olarak buluyoruz. Fakat bana pozitif olduğu verildiği için eksi 2'yi alamıyorum. Y demek ki buradan artı 4'müş arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer cümlenin devamına. Y eksenine uzaklığı ise 6 birimmiş. Demek ki apsisin mutlak değeri de 6'ya eşitmiş. X artı 3 buradan artı 6'ya ya da x artı 3 eksi 6'ya, aynı sebepten bunu alamayacağız. X de buradan 3'ü karşıya attığımız takdirde artı 3 olarak bulunacaktır. X artı y'nin toplamı da 3 artı 4'ten 7 olacaktır arkadaşlar. Peki yine şöyle bir soru var. N büyüktür M olmak üzere analitik düzlemde A, M virgül N noktası 3. bölgede ise başka bir nokta vermiş, hangi bölgededir diye sormuş. Önce arkadaşlar bakın. 3. bölgedeki bir noktanın koordinatlarına bakacak olursak hem apsisi sıfırdan küçük olmalıydı hem de ordinatı sıfırdan küçük olmalıydı. Demek ki her ikisi de negatif olmalıymış arkadaşlar. Şimdi bu durumda bana verilen B noktasını incelemek istiyorum. M çarpı N, iki negatifin çarpımı nedir? Pozitiftir değil mi? Yani M çarpı N'nin sıfırdan büyük olduğunu görüyoruz. Peki N eksi M için ne söylersiniz? Bakın en başta N'nin M'den büyük olduğu söylenmiş. Bu pozitif veya negatif olmasının hiçbir önemi yok. M'yi sol tarafa aldığımız zaman N eksi M'nin sıfırdan büyük olduğu gayet aşikar. Demek ki N eksi M'miz de pozitifmiş. Peki her ikisinin de pozitif olduğu bölge hangisidir? Birinci bölgedir arkadaşlar.
Ve şöyle farklı bir sorumuz var. Analitik düzlemde AD doğru parçası 3 eşit parçaya ayrılmış. Demek ki şu parçaların uzunlukları birbirine eşitmiş. BE ise yani burası 2 eşit parçaya ayrılmıştır. Yani BF ile FE'nin uzunluğu da birbirine eşit. Buradan bu sonuç çıkıyor. A noktasının koordinatları 5'e 0, D noktasının 2'ye 3 ve E noktasının 6'ya 5 olarak verilmiş. F noktasının koordinatları soruluyor. A virgül B diyelim buna. Arkadaşlar F noktasının dikkat ederseniz B ve E noktalarının orta noktası olduğu görülüyor. Demek ki ben öncelikle B noktasını bulmalıyım. Ardından da orta nokta formülünden F'nin koordinatlarına ulaşabilirim. Peki B'yi kullanmak için, B'yi bulmak için ne yapmam gerekiyor? Oran orantı kuralı vardı. İlk videoda anlatmıştım size bunu. Dilerseniz şekli şuraya taşıyayım ben. Bakın D burası. Sonra C burası. B ve A. Evet, benim bulmak istediğim ise B noktası. Bunun koordinatlarını da P virgül K diyelim. Şimdi arkadaşlar şu mesafeler birbirine eşit. Yani K birim diyelim her birine. D'nin koordinatları 2,3, A'nın koordinatları 5,0. Şimdi kural neydi? Şöyle renkli bir kalem alayım elime. Evet. Bilinenlerden gidiyorduk. D ve A arasındaki değişime bakalım. Hop. 3K'da nasıl bir değişim söz konusu olmuş? 1, 2, 3. 3K'da arkadaşlar D'nin apsisi 2'den 5'e çıkmış. Ne kadar artmış? 3 artmış. Dolayısıyla acaba 2K'da B'yi bulmak istiyorum çünkü 2K'da nasıl bir değişim olacak? 3K'da 3 arttıysa 2K'da tabii ki 2 artar. O zaman B noktasının apsisi yani P ne olur? 2'ye 2 eklersek 4 olur. Aynısını ordinata uygulayalım. Ordinata uygulayalım arkadaşlar. 3K'da ordinatımız 3'ten 0'a inmiş görüyorsunuz. Yani 3 azalmış. 2K'da 2 azalır. Dolayısıyla K'mız yani B noktasının ordinatı 3'ten 2 azaltacak olursak 1 olur. Demek ki B noktasının koordinatları arkadaşlar bu durumda ne oldu? Apsisimiz 4, ordinatımız 1 oldu.
4'e 1 noktasıymış. Şimdi F noktası madem orta noktaysa orta nokta kuralımızı uygulayalım ve F'nin koordinatlarını bulalım. Şöyle büyük parantez açarsam neydi orta nokta kuralı? Absisleri topla 2'ye böl, ordinatları topla 2'ye böl. Absisten başlayalım. 4 artı 6 10. 4 artı 6 bölü 2 ve 1 artı 5 bölü 2. 1 artı 5 bölü 2. Dolayısıyla arkadaşlar 10 bölü 2'den 5, 6 bölü 2'den 3, 5'e 3'müş F noktasının koordinatları, toplamları ise 8 olarak bulunuyor. Evet, şöyle şekilli bir sorumuz var. OA uzunluğu doğru parçası AB doğru parçasına dikmiş, göstermiş şekilde. A noktasının koordinatları 6,4'müş. B noktasının ordinatı soruluyor. Yani OB uzunluğunu bulduğumuz takdirde B noktasının ordinatını bulmuş olacağız. Şimdi arkadaşlar A noktasının koordinatlarını şöyle şeklin üstünde göstermek istiyorum. Apsisi 6, ordinatı ise 4'tür. Şimdi bu ne anlama geliyor? Ne anlama geliyor? Şu noktaya biz şu mesafe 6 birim. Dolayısıyla burada bir dikdörtgen oluştu. Bu mesafede 6 birim. Şuraya K noktası diyelim. BK uzunluğuna X diyecek olursak OK uzunluğu da zaten 4 birimdir. Arkadaşlar dikten şu BAO üçgenini düşünecek olursak dikten dikinmiş. Bu benim aklıma neyi getiriyor hemen? Öklit bağıntısını getiriyor. Öklit bağıntısını. Öklid'in en bilinen kurallarından bir tanesi h kare eşittir posta kutusuydu. Yani 6'nın karesi eşittir x çarpı 4. Yüksekliğin karesi x çarpı 4. X çarpı 4. 36 eşittir 4x'ten. X'i de buradan 9 olarak buluyorum. X'imiz 9 çıktı. Peki ordinat ne demek? Bu ikisinin toplamı. Yani 9 artı 4'ten 13 birimdir arkadaşlar. Demek ki B'nin koordinatları 0,13. Ordinatı da 13 birimmiş. Evet, bir eşkenar dörtgen sorusu bu sefer koordinat düzleminde. OABC'nin eşkenar dörtgen olduğunu söylüyor. Eşkenar dörtgenin bildiğimiz kuralları neler? Aslında bu da bir nevi paralel kenardır. Hatta biraz daha gelişmiş bir paralel kenar. Tüm kenarları birbirine bildiğiniz gibi eşit. A noktasının koordinatları verilmiş 8'e 15 olarak. G ise köşegenlerin kesim noktasıymış. G'nin koordinatları soruluyor. Bildiğiniz üzere köşegenler birbirini ortalar.
Yani şu uzunluk şu uzunluğa eşit. Aynı şekilde burası için de geçerli. Arkadaşlar G'nin orta nokta olduğu görünüyor. Demek ki C noktasının apsisini bulduğum takdirde zaten x eksenin üzerinde bir nokta olduğu için ordinatı sıfırdır. Bunu bulduğum takdirde orta nokta kuralını uygulayarak G noktasının koordinatlarına ulaşacağım. Şimdi A'dan bir dikme iniyorum. Çok dikkat edin buraya. Yeşille mi inseydim? Bakalım. Evet. Çok da fark etmeyecek. Yeşille inelim. A'dan bir dikme indim. Buna K diyelim. Şimdi şu uzunluğumuz 8 birim. Çünkü apsisimiz 8. Peki ordinat karşılığı nedir bunun? 15'miş. Demek ki bu dik uzunluk, yani bu dik uzunlukta 15 birim. Karşımıza 8, 15, 17 özel üçgeni çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Demek ki OA uzunluğu 17 ise AB, BC hatta OC uzunluğu da 17 olmalıdır. Demek ki C noktasının apsisi 17'ymiş. Zaten ordinatının 0 olduğunu biliyoruz. Artık C noktası belli olduğuna göre G noktasını bulmak için orta nokta kuralını uygulayabiliriz. G noktasının koordinatları, şöyle büyük parantez açayım. Apsislerin toplamının yarısı 8 artı 17 bölü 2 virgül ordinatların toplamının yarısı 15 artı 0 bölü 2. Toparlayacak olursak 25 bölü 2 ve 15 bölü 2 olarak koordinatlarımızı buluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi koordinat ekseninde kare, dikdörtgen tarzı bir şekil görüyorsak aman dikkat. Bu sorularda arkadaşlar benzerlik kullanacağız. Şöyle büyük büyük yazayım. Benzerlik. Benzerlik kullanacağız. Dikkat. Şimdi ABCD'nin kare olduğunu vermiş bize. Demek ki şunlar dik. Hatta ve hatta şu uzunluklarda birbirine eşittir arkadaşlar. B noktasının koordinatlarını bulunuz diye sormuş. Şimdi B noktası ise söz konusu olan B'den bir dik iniyorum aşağıya. Gördüğünüz gibi bir dik üçgen oluştu. Bir dik üçgen de burada var. Her ikisinin de kenarlarını, pardon açılarını isimlendiriyorum. Şuraya A diyelim. Bu B olsun. İkisinin toplamı 90 derece olduğu için dikkat edelim. Burasında A olur. Hatta şurası da B olur. Şuraya da K diyelim. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar her iki üçgenin de iç açıları aynı.
Bu bunların benzer olduğunu gösterir. Hatta ve hatta 90 derecenin karşısına gelen kenarlarımız birbirine eş olduğu için şu iki üçgenin eş olduğunu söyleyebiliriz. Eş olması ne anlama gelir? Hem iç açıları hem de tüm kenarları birbirine eştir. Şimdi gelelim A noktasının ve D noktasının koordinatlarını yazmaya. A noktasının koordinatları 5'e 0'mış. D noktasının koordinatları 0'a 7. Buradan şu mesafenin 5, şu mesafenin 7 olduğunu görüyoruz. Demek ki arkadaşlar A'nın karşısına gelen kenar 5 birim, B'nin karşısına gelen kenar 7 birim olmalıymış. Aynısını bu üçgende de uygulayalım. A'nın karşısına gelen kenar 5 birim olacak. B'nin karşısına gelen kenarsa 7 birim olacak arkadaşlar. Yani neresi 7 birim? Şu mesafe 7 birim. Biraz karıştı galiba. Şunu şöyle silelim. Şu mesafe 7 birim olacak. B'nin koordinatlarını soruyordu. Demek ki B'nin apsisi 5 artı 7'den 12 birimdir. Ordinatı ise görüyorsunuz şu ordinat uzunluğudur. Hop 5 birimdir. Evet, şurası ordinatı verir. Şurası apsisi verir. Yani B noktasının koordinatları 5,12 olarak bulunuyor. Benzerliği unutmuyoruz. Çünkü şimdi yine bunun bir farklısı aynı yöntemle çözülecek bir soru arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dikdörtgen var. ABCD dikdörtgen. BC uzunluğu 15 verilmiş. Yine D noktasının koordinatları soruluyor. Madem söz konusu D noktası, iniyorum D noktasından diki. İndim. Evet. Şimdi B noktasının koordinatları 0'a 4 verilmiş. A noktasının koordinatları 3'e 0 verilmiş. Yani şurası 4 birim, şurası 3 birim. Bildiğimiz üzere bu 3, 4, 5 özel üçgenidir arkadaşlar. Madem dikdörtgen karşılıklı kenarlar eşit olacağı için AD uzunluğunda 15 olduğunu söylüyoruz. Yine açılarımızı isimlendirelim. A açısı, B açısı. A ve B'nin toplamları 90 olduğu için şuraya da A açısı düştü. Bunun devamına da B açısı geldi. Yine benzer iki üçgen söz konusu. Peki benzerlik oranımız nedir? Dikkat edin, 90 derecenin karşısına bu küçük üçgende 5 düşmüş. Büyük üçgende 90 derecenin karşısına 15 düşmüş. Demek ki bizim benzerlik oranımız neymiş? 1 bölü 3. Yani küçük üçgenin kenarlarının 3 katı büyük üçgenin kenarlarındaymış. Dolayısıyla arkadaşlar dikkat edelim şimdi. A'nın karşısına ne düşmüş? 3. Diğer üçgende ise A'nın karşısına ne düşecek? 3'ün 3 katından 9 düşecek.
B'nin karşısında 4 vardı. Büyük üçgende B'nin karşısına 4'ün 3 katından 12 düşecek. Çünkü bizim benzerlik oranımız 1'e 3. 1'e 3. Peki bu durumda artık D noktasının koordinatları ortaya çıktı. D'nin görüyorsunuz 3 artı 12'den apsisimiz 15, ordinatımızsa 9'dur. Yani D noktasının koordinatları 15'e 9. Toplamları isteniyordu benden. 15 artı 9'dan 24 olarak bulunuyor.